O gece, sizin Murat'ı aldığınız gece, sadece karımı kaybetmedim ben. Onun karnında yarınımı da kaybettim. Hamile karımı öldürdüm diye müebbet verdiler bana. Betonlaştım. İntikam almaktan başka hiçbir his kalmadı içimde. Hiç. Karanlık. Boş. Sonra bir gün öğrendim ki o boşlukta bir oğul varmış. Beni bilmeyen, benim de bilmediğim bir oğul. Benden çalınmış bir oğul. Şaka gibi değil mi? İnsanın hapisteyken canı o kadar yanıyor ki atıp kurtuluyorsun hislerinden. O yüzden Murat'ı ilk gördüğümde neler hissettiğimi anlayamadım. Meğer böyle bir şeymiş dedim baba olmak. Ama sonra oğlum yavaş yavaş iyileştirmeye başladı beni. Bir daha hiç gülmem sanıyordum. Gülmeye başladım. Bir daha hiç sevmem sanıyordum.
Oysa nasıl da sevebiliyormuşum.
Yalan.
Değil.
Yalan.
Ben de korkuyorum Nisan. Beni sevmezsen de çok korkuyorum. Onun için yüreğim böyle atıyor.
Sana da inanmıyorum. Yüreğine de.